Bugün çok tartışılan ama genellikle yanlış anlaşılan bir konuyu ele alacağım. Kırmızı et ne kadar yenmeli, hiç mi yenmemeli, yoksa tamamen serbest mi bırakılmalı? Son günlerde bu konuda ciddi bir kafa karışıklığı var. Bir yandan yıllardır kırmızı eti azaltın deniyor, diğer yandan yeni beslenme rehberlerinde tamamen yasak değil deniyor. İşte bu noktada bilimsel aklı devreye sokmak gerekiyor. Uzmanların ortaklaştığı nokta şu: kırmızı et zehir değildir ama sınırsız da değildir. Sağlık otoriteleri uzun süredir haftada üç dört porsiyondan fazla kırmızı et tüketiminin kalp damar hastalıkları, bazı kanser türleri ve metabolik sorunlarla ilişkili olabileceğini söylüyor. Ancak yeni rehberlerde önemli bir düzeltme var. Deniyor ki doğru miktarda ve doğru türde tüketildiğinde kırmızı et tamamen dışlanmak zorunda değil. Fakat burada altını çizmem gereken çok net bir sınır var. Birçok beslenme uzmanı ve kardiyolog haftada en fazla bir porsiyon kırmızı etin makul olduğunu söylüyor. Bir porsiyon dediğimiz şey de devasa bir tabak değil, avuç içi kadar bir et parçası. Dana, kuzu, koyun, hatta kıyma fark etmiyor, miktar önemli. İşlenmiş etler ise bambaşka bir kategori. Sucuk, salam, sosis, pastırma, hazır köfte gibi ürünler için az ye bile demiyoruz, mümkün olduğunca uzak durun diyoruz. Çünkü bunlar sadece et değil, tuz, katkı maddesi ve damar sağlığını bozan birçok yükle birlikte geliyor. Önde gelen beslenme bilimcileri şunu vurguluyor. Hem insan sağlığı hem de gezegen sağlığı için et merkezli değil, çeşitlendirilmiş bir beslenme gerekiyor. Yani tabağın ortasında her gün et değil, sebze, baklagil, tam tahıl, yoğurt, peynir gibi doğal protein kaynaklarıyla dengelenmiş bir düzen. Burada önemli bir yanlış anlaşılmayı da düzeltelim. Kırmızı et protein kaynağıdır, o yüzden her gün yemeliyim düşüncesi bilimsel değil. Protein sadece etten gelmez. Baklagillerden, yumurtadan, süt ürünlerinden, balıktan da gelir. Üstelik aşırı et tüketimi bağırsak yapısını bozabilir, iltihabi yükü artırabilir ve uzun vadede kalp sağlığını olumsuz etkileyebilir. O yüzden mesele eti tamamen yasaklamak değil, onu yerine koymak. Haftada bir kez kırmızı et yediğinizde bu bir sorun değildir. Ama haftada üç dört kez, hele her gün kırmızı et tüketmek artık alışkanlık değil, sağlık riski haline gelir. Sağlıklı beslenme uçlarda olmaz. Ne tamamen et düşmanlığı ne de sınırsız et savunuculuğu doğrudur. Bilim bugün bize şunu söylüyor: ölçü, denge ve çeşitlilik.